Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunları puanlıyoruz serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zaman oldu bu seriyi çekmeyeli. Zaten geçen senedir oynamadığım oyunlar da var. Onları da hep birlikte puanlayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Fazla uzatmadan arkadaşlar serimize başlayalım. İlk oyunumuz Animal Shelter Prologue arkadaşlar. Sağ tarafta yani şurada gördüğünüz hepsi arkadaşlar. Oyun Steam oyundaki fiyatları arkadaşlar. Ben çoğunu da Game Pass üzerinden de oynadım arkadaşlar. Onu da size söyleyeceğim. Şu Prologue'u hızlıca geçeyim arkadaşlar. Animal Shelter Prologue performansları zaten bedava olduğu için 10 puan verelim. Hikayesi yok arkadaşlar. Bir simülasyon tarzı bir oyun. Hayvan bakımcılığı yaptığımız arkadaşlar. Sürükleyiciliği 7, fena değil. Grafikler de izlemişsinizdir. İlla izlemediyseniz mutlaka izleyin. Birkaç video önce yani Aralık ayında falan geldi yani hatırlamıyorsam. Buna 7 puan verdik. Grafikliğe de 7 tatlı bir grafikleri var. Oynanabilirliği kolay. 8 puan alır. Dizayn ve özellikleri bakımından da çok da fena değil. Buna da 8 puan verdik. Oyun benden 10 üzerinden 8 puan aldı. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Football Manager 2022 bir bölüm geldi. Steam ücreti 499 TL. Ben Xbox Game Pass'ten oynadım arkadaşlar. Orada zaten 30 TL rahatlıkça oynarsınız arkadaşlar. Oyun kaldığına kadar tahminen oyun kaldırmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onun için fiyat performans açısından Steam üzerinden karar vereceğim arkadaşlar. Fiyat performans bakımından 7 puan alır. Değer mi de 6 puan vereceğim arkadaşlar. Tabii ki 4-5 lira verip birkaç bölümlük seri için iyi bir seri değil arkadaşlar. O yüzden menajerlik oyunu sürükleyici mi? Beni sadece fazla sürükleyicilik yapmadı. 7 puan. Oynanabilirliği birazcık karmaşık, zor ama en azından oyunu bilenler için kolay olabilir arkadaşlar. Grafik bakımından da yani fena da sayılmaz. Oynanabilirlik yani 7 puan alır. Dizayn ve özellikleri de dizayn'a 7 puan, 8 puan verelim. Özellikle de bayağı yetenekler var. Onun için 8 puan bu da hak eder arkadaşlar. Oyun benden 10 üzerinden 7 puan almış oldu. Bir sonraki oyunumuz Trading Time Quad Tale Prologue arkadaşlar. Bu da bir oyunun ön gösterimi. Hikayesi yok. Bakalım fiyat performans açısından zaten 10 puanı hak eder. Biraz zaten olduğu için tam sürümü bilmediğim hiçbir şey diyemem. Sürükleyiciliği yok fazla yani beni fazla sürüklemedi. Tam sürümünü de merak ediyorum nasıl olacak. Grafikler tatlı, hoş. Oynanabilirlik kolaydı. 8 puan hak edilen. Dizayn ve özellikler bakımından da 7 puan verelim arkadaşlar. Bu oyunu benden 8 puan aldı.
Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Car Detailing Simulator Prologue arkadaşlar. Oyun zaten bedava olduğu için buna 10 puan veriyorum. Hikayesi yok. Bir simülasyon oyunu, araba bakım, temizleme tarzı bir oyun arkadaşlar. Sürükleyicisi şahsen beni etkiledi. Grafikler de güzel, hoş duruyor. Oynanabilirliği bir tık zorlayıcı. 7 puan verdim. Dizayn ve özellikler bakımından da 8'er puanı hak eder arkadaşlar. Oyun benden 10 üzerinden 8 almış oldu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oyunumuz Pupperazzi. Burada Steam ücreti 32 TL. Game Pass'ten oynamıştım ben. Fiyat performans açısından 7-7 arkadaşlar, değer mi 7-7 vereceğim. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği sadece beni fazla sürüklemedi. Yani kısa görev yapıp oyunu kısa sürede bırakıyorsun arkadaşlar. Grafikler tatlı, hoş, 7 puan alır. Oynanabilirliği kolay, 8 puan. Design'larla 7 puan verebilirim arkadaşlar. Özellikle pek de görevler var mı? Özellikle ekstra özellik olmadığı için buna da 7 puanı verdim. Oyun benden 7 puan almış oldu arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz 12 Minutes arkadaşlar. Bunun da Game Pass'ten oynayabilirsiniz arkadaşlar. 70 TL Steam ücreti var. Oradan da 30 TL rahatlıkla oynarsın arkadaşlar. Buna fiyat performans açısından ben 6 puan, değer mi 6 vereceğim. Hikayesi var gibi ama beni şahsen tek bölümde çok yorduğu için beğenmedim. Sürükleyici bana sorsanız yok. Grafikler 7 puan alır. Çok da kötü bir grafik yok. Oynanabilirliği kesinlikle arkadaşlar oyun çok zor. 5 puan. Design özellikle bakımından da 6 puan alır. Bu oyun benden 10 üzerinden 6 almış oldu. Bir sonraki oyunumuz One Step From Eden arkadaşlar. Oyun bunda Game Pass'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Steam'de 32 TL. Fiyat performans açısından 7. Değer mi 7 vereceğim. Bunun da hikayesi yok. Sürükleyici mi? Sürükleyiciliği yani sadece birkaç yani bir 2-3 saat oynanır ama sonrası için biraz sürükleyici arkadaşlar. 7 puan. Grafikler tatlı hoş, 7 puan alır. Oynanabilirliği kolay olduğu için ben buna 8 vereceğim. Çok yüksek vermeyeyim. Dizayn özellikler bakımından 7 ile 8 verdim. Bu oyun benden 10 üzerinden 7 almış oldu. Bir sonraki oyunumuz Dicey Dungeons arkadaşlar. 25 TL'lik oyun fiyatı var. Fiyat performans açısından değerli arkadaşlar DJ için 7-7 gayet uygundur. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği 7 verelim. Grafikler düşük grafikler var. Çizgimsi grafikler ama 7 puan gene hak eder. Oynanabilirlik kolay 8. Özellikler bakımından da pek de özelliği yok ama gene de 7 puan verdim. Oyun benden 10 üzerinden 7 aldı. Bunu da Game Pass'ten alabilirsin arkadaşlar.
Bir sonraki oyunumuz Before We Leave arkadaşlar. Bunu da Game Pass'ten ücretsiz olarak arkadaşlar. Tabii ki ücretsiz olarak değil, yani 60 TL vermeyip 30 TL yerden oynayabilirsiniz. Fiyat performans açısından Before We Leave arkadaşlar. Yine buna bir 7-7 verilir. Hikayesi yok. Bir şehir kurma simülasyon oyunu arkadaşlar kendileri. Sürükleyici ve zaten ben tek bölümde oyun bir yerden sonra tıkandı. Onun için 7 vereceğim. Grafikler tatlı hoş 8 puan alır. Dizayn ve özellikler bakımından da yani pek de kötü bir özelliği yok arkadaşlar. Onun için dizayn ve özelliğini de 8 puan vereceğim. Oyuna bir 7 pardon yanlışlıkla 8 vermişim. Buna da 7 puan vereyim. Oyun benden arkadaşlar 10 üzerinden 7 puan almış oldu. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Beholder. Bir ara Steam bedava verdi ilk oyunu. Ben de o zaman almıştım. Steam'de 18 TL arkadaşlar. Bence gayet uygun. Fiyat performans açısından 8. Değer mi 7? 8 verdim arkadaşlar. Hikayesi var. Ben zaten birden fazla son olduğu için hikaye kısmı tek de ben birazcık fazla etkilenmedim. Onun için buna 7 puan vereceğim. Sürükleyici mi? Ben zaten tekte yani oyun bitirince devam etmek istemedim. Çünkü tekrar tekrar şey olduğu için 7 puan genel eder. Grafikler tatlı hoş 7 puan. Oynanabilirliği 8 puan hak edilir arkadaşlar. Dizayn ve özellikler bakımından da 7'şer puan alır. Oyun bana 10 üzerinden 7 almış oldu. Fena da bir oyuna benzemiyor. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar. Tabii ki burada E sayısını az yazdım. Deeeer Simulator. Çeşitli desteği olmayan bir oyun. O da Game Pass'te var arkadaşlar. Fiyat performans açısından 25 lira hayatta veremez arkadaşlar. Onun için buna 6 puan vereceğim. Hikayesi yok. Sürükleyici mi? Değil. Grafikler tatlı 8 puan. Oynayabilirlik kolay, basit 8 puan. Dizayn ve özellikler bakımından da dizayna 6, özelliklere de 7 puan vereyim arkadaşlar. Bu oyun bana 10 üzerinden 6 puan oldu. Yani Game Pass'ten alıp bir kere bakın arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar Rubber Bandits 32 TL'lik Steam ücreti var. Game Pass'ten de mevcut arkadaşlar. Online oynanıyor ama online ben hiç bulamamıştım tek seferde. Çünkü online arkadaşlarınız oynayacaksınız güzel bir oyun. Ona göre değerlendirdim arkadaşlar. Fiyat olmuş olarak 7'şer puan alır. Hikayesi yok. Sürükleyici mi? 7 puan alır. Grafikler 6 mı 7 mi bilemedim grafikler kısmını arkadaşlar. Ama fena da bir grafik yok. Oynanabilirlik kolay 8 puan. Dizayn ve özellikler bakımından da 7'şer puanını aldı. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Townscaper 11 TL 5 kuruşluk Steam ücreti var. Bu da Game Pass'te mevcut arkadaşlar.
Fiyat performans açısından kesinlikle arkadaşlar 6 puan. Çok da fazla yüksek puan vermeye gerek yok. Bu arada bir şeyi kurma simülasyon oyunu olduğu için. Sürükleyici mi? Değil. Grafikler güzel 7 puan. Oynanabilirlik kolay. Dizayn ve özellikleri de buna 8, buna 6 vereceğim. Oyun benden 10 üzerinden 6 almış oldu arkadaşlar. Birazcık hızlı gidiyor olabilirim. Kusura bakmayın. Hemen geldiğinde arkadaşlar üstünden de geçiyorum. Zaten videosunu YouTube'da hepsi mevcut. Bakarsınız arkadaşlar. Mindmist bir sonraki oyunumuz arkadaşlar. Türk yapımı oyun 18 TL Steam'de var arkadaşlar. Ben orada aldım. Fiyat performans açısından gayet uygun 8 TL verebilir. Hikayesi var. Gayet beni çok etkilemişti. Onun için buna hikaye kısmına tam puan vereceğim. Sürükleyici mi? Kesinlikle. Grafikler güzel, hoş 8 puan. Oynanabilirlik kolay 8. Şimdi herkes 8 verdi kolaylığa. Onun için 10 puan vermeyeyim. Dizayn ve özellikler bakımından da arkadaşlar 8'e 7. Gayet uygun bence. 10 üzerinden 8 aldı. Bu oyunu ben şahsen arkadaşlar beğendim. Oynama imkanınız varsa oynayın. Yoksa da kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mind Mist'i. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Surgeon Simulator 2 32 TL Steam ücreti var. Game Pass'te mevcut arkadaşlar. Kesinlikle yani ben 2 bölüm çektim. Bir yerden sonra tıkandım kaldım yani. Onun için 7 puan vereceğim. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği mi 6 vereceğim. Grafikler güzel, hoş 8. Oynanabilirlik zorlayıcı 6 puan. Güzel ve özellikler bakımından da 7 puan vereceğim. Bu oyun benden 6.8 almış oldu. Yani fena değil. Bundan sonraki oyunumuz arkadaşlar full Steam ücretsiz oyunlar serimizden kalma arkadaşlar. Onun için hepsi bedava YouTube'dan, Steam'den oynayabilirsiniz arkadaşlar hesabı olanlar için. Onun için buna kısaca bir bakalım hepsine. Bunun hepsi hikayesi yok. Bir Hexogen'in hikayesi var. Bunun da Supercell'in hikayesi yok. Emir Tower'ında yok arkadaşlar. Kısaca böyle bir işaretlemiş olayım dedim. Smart Factory Tycoon yani fena bir oyuna benzemiyor. Yani beni biraz etkiledi. Oyun tam şimdi çıkacak bir prolog mu değil mi onu hiç anlamış değilim arkadaşlar. Onun için fiyat performans açısından 10 puan verilir. Türkçe desteği olduğu için. Çünkü yeni bir oyun çıkacak. Onda Türkçe desteği göstermiyor. Sürükleyici mi? 7 puan. Yani fena değil. Grafikler tatlı hoş 8. Oynanabilirliği kolay 8. Dizayn ve özellikleri de 7 ile 8 vereceğim. 10 üzerinden 8 aldı bu oyun. Trial of Empires td arkadaşlar. Oyun Türkçe yapımı bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam evet, Türkçe yapımı oyun. Strateji tabanlı. Gayet güzel, hoş bir oyun arkadaşlar. Buna belki en yüksek puanını vereceğim oyun olacak. Sürükleyici mi? Gayet sürükleyici. Grafikler hoş mu? Hoş. 8 puan. Oynanabilirliği kolay 8 puan.
Dizayn ve özellikler bakımından arkadaşlar, dizayn özellikler bakımından 7'ye 8 verilir. 10 üzerinden bana 8 aldı. Bence arkadaşlar bir göz atın diyelim oyuna. Ekstra yamalar var. 15 TL'lik yamalarla oynanabiliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bir sonraki oyunumuz Crystal Clash arkadaşlar. Oyun fiyat performans açısından gayet başarılı ama 10 vermeyeceğim. 8 vereceğim çünkü online oynandığı için hep bir yerden sonra bitecek. Sürükleyici mi? Sürükleyici gayet ama çok da aman aman bir şey yok. Grafikler tatlı, hoş. Oynanabilirliği kolay. Dizayn ve özellikler bakımından da 7 ile 8 verdim. 10 üzerinden 7 almış oldu bu oyun. Bir sonraki oyun arkadaşlar Bombagun adında bir oyun. Yani ne bileyim, bu oyun hakkında pek de bir söylediği bir şey yok. Fiyat performansı 8 vereceğim. Gayet yani gidip arada bir oynanıp bırakabilir arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte. Sürükleyici mi gayet beni tatmin etmedi. Grafikler 7 hoş. Oynanabilirliği zor. Dizayn özellikler bakımından da 7 puan vereceğim. Benden bu oyun 7 puan almış oldu. Bir sonraki oyun arkadaşlar Türk yapımı Hexojago. Gayet ilginç bir oyun. Hikayesi gayet fena gelmedi. 7 puan alır. Buna da 8 puan vereceğim arkadaşlar fiyat performansı açısından. Sürükleyici mi benim gayet sürükleyiciye doğru itti. Belki de devam edelim arkadaşlar. Siz beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda da belirtin. Grafikler tatlı 7 puan. Oynanabilirlik kolay geldi bana ilk bölümde. Onun 8 puan vereceğim. Dizayn ve özellikleri de 7, 8 vereceğim. 10 üzerinden 7 almış oldu. Bir sonraki oyun arkadaşlar gaserb cidden sinir bozucu bir oyun. Onun için buna 7 puan vereceğim fiyat performans açısından. Sürükleyici mi kesinlikle değil. Grafikler hoş 8 puan. Oynanabilirlik çok zor. Dizayn özellikler bakımından da 7 ile 6 veriliyor arkadaşlar. Oyun 10 üzerinden 6 almış oldu. Bir sonraki oyun arkadaşlar Dodge It. Bir adım yanlışlıkla sağa kaydırdım. Dodge It arkadaşlar. Yani alıp oynayın. Çok da ama bir oyun değil. Çok da sinir bozucu bir oyun hatta. Sürükleyici mi? Değil. Grafikler yok. Yani oynanabilirliği zor. Dizayn özellikleri de 6 puan vereceğim. Oyun benden 6 puan almış oldu. Artık arkadaşlar son iki oyundayız. Birazcık hızlı gitmiş olabilirim arkadaşlar. Çünkü bölüm çok da uzun olmasın diye yapıyorum. 15 dakika hatta geçtik. Spanish Prologue bir oyun arkadaşlar. Gayet ilginç bir oyuna benziyor. Onun için bundan 8-8 vereceğim. Sürükleyici mi? 7 puan. Grafika tatlı, hoş, beğendim yani. Oynanabilirliği kolay. Dizayn ve özellikler bakımından da 7 ile 8 hak eder. 10 üzerinden 7. Tam sürümü çıkınca belki oynarız arkadaşlar. Uygun fiyatta olursa. Belki de Game Pass çıkar, o da oynarız. Bakacağız. Bir sonraki oyun arkadaşlar Empire Takeover Kule Savaş oyunu arkadaşlar.
Gayet başarılı bulduğum oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Sürükleyicimi gayet, grafika hoş, oynanabilirliği kolay, design 8 puan verilir. Özellikle de 8 puan veririm arkadaşlar. Bu oyun benden 10 üzerinden 9 almış oldu. Birazcık hızlı gittim çünkü çok oyun olduğu için arkadaşlar bunu yapmış oldum. Artık bundan sonra yavaş yavaş 4-5 oyun 4-5 oyun birlikte yapıp yapıp oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dying Light çok kısa zaman içinde arkadaşlar 3 bölüm peş peşe gelmiş olacak arkadaşlar. O seriyi unutmadık arkadaşlar. Orada hemen gelmiş olacak arkadaşlar. Sadece çekmediğim bölümler var. Onu biraz uzattırıp birlikte peş peşe yayınlamak istiyorum. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.